Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün lig kasmaya devam ediyoruz. İskelet Kralı açtım bugün. Evet, uzun zamandır açamamıştım İskelet Kralı. Hep altın şövalye verip duruyordu şansıma. O yüzden e, bu klasik mezarlık destesiyle oynamak istedim. Tabii şimdi İskelet Krallı versiyonu bayağı öldü. Çünkü şövalye evrim geldiğinden beri o kullanılıyordu. Ama ben yine de e, bu versiyonuyla oynayabileceğimizi düşünüyorum. Hemen o büyücüye zehir attım. Çünkü büyücüyü desteklerse bize çok sıkıntı çıkarabilir. Varil de atmak zorunda kaldım. Evet, neyse, sıkıntı yok. Çok güzel başladık. Şimdi sol arkadan iskelet kral atacağım. Ee, aslında atmaya da bilirdim ama o mezarlıktan çıkacak ruhları kullanmak istedim. Ee, evet, şu an belki bir atak yapabilirim ya. Mezarlık atabilirim. Adam hala bir şey atmıyor. Ne atacağını... Evet, mezarlığı basacağım abi. Burada bir de özellik de basacağım. Şimdi adamın o minyon sürüsü varmış. Tamam, çok sıkıntı değil minyon sürüsü. Zaten zehir atarım yani. Kart çok biriktiremez istese de. Buz büyücümü kullanacağım abi şu an. Kasırgayla çekeceğim. Hadi tamam. Kolayca savunduk. Gerçi iki iki vuruş alacağız galiba. üç üçü vurması çok iyi olur. Tamam. Evet, adam dev iskeletle başladı. Adamın e, adamın iksiri daha fazlaymış. Konuşamadım. Ya buraya ejderha atacağım ben de sol alt köşeden. İskelet kralım hazır. Ne atacaksın? Şöyle basayım iskelet kralı hemen. Bir şey atar falan aniden yavru ejdere. Gerçi attı yine de. Neyse, zehirle şöyle e, o büyüye, büyücüye zarar vermeye başlayayım. Bir de barbar vali de attım. Ölmesi garanti olsun diye. Tamam. İskelet kral ölecek zaten. Yetenek falan basmaya gerek yok. Ben bu maçı e, daha sakin oynarsam şu an her türlü bende diye düşünüyorum. Adamın büyük büyüsü yoktur zaten muhtemelen. Aha, varmış. Tamam. Adam lafı ağzıma tıkadı bildiğin. Yavru ejderha ile çıkacağım sol arkadan. İskelet kral, zehir. O adam var ya, bana şu an bayağı iksir hediye etti durup durup. Harbiden adam bana dedi ki gel bana saldır kardeşim sen dedi. Şöyle Barbar Valini de basayım, mezarlıkla giriyoruz abi. Şunu kasırgayla çekeceğim her şeyi. Özelliği bastım. Ölsün büyücü artık. Çok iyi. Tamam, aa, vuruyoruz kuleye, vuruyoruz. Vuruyoruz, vurmaya devam ediyor. Çok iyi. Bin hasar. Bin hasar diyorum. iki bin canı kaldı adamın. Abi oraya yine zehiri bastım. Hiç de bir şey olmayacak. Mezar taşını da atayım. Minyon vurmasın, orada bir tane kaldı. Şöyle Barbar Valini de sallayacağım. Öl artık. Tamam. Öldü. Şimdi İskelet Kralı arkadan çıkmak çok istesem de e, iksirim on olmadan basmak istemiyorum. Şöyle bata, basabilirim şimdi. Evet, Valkür'le giriyor. Bu adam bincik sıkıştıracak oraya. O yüzden buz büyücüsü attım. Gerçi sıkıştırmadı. Benim onu kasırgayla çekmem lazım. Kuleme vuracak. Tamam.
Kuleme vurması bayağı şanssızlık oldu bu arada. Ölürdü mü orada o büyücü? Öldü. Abi mezar taşını basayım. Şimdi şöyle bir hareket yapacağım. Mezarlık varil yapacağım. Niye böyle bir şey yapıyorum? Çünkü adam dev iskeletini falan harcadı. Aha tamam, orası tam zehir pozisyonu. Gayet iyi. Mezarlık da birkaç tane vurursa zaten çok iyi benim için. Tamam, mezarlık vurdu birkaç tane. Ee, adam biniciyle girmemesi, girmesini de istemiyorum pek. Çünkü büyücü falan bayağı tehlikeli yani. Bu en ufak hatada büyücü kuleyi alabiliyor biliyorsunuz. Çok gıcık bir kart ve adam hiçbir şey atmıyor. Tamam, yeni attı. Şimdi yine mezarlıkla gireceğim oraya. Adam mezarın üstüne bir şey bile atsa zehir pozisyonu çıkıyor. O yüzden iyi. Tamam, elit barbar attı ama aldık o kuleyi ya. Aynen aldık aldık. İyi oyundu. Diğer oyuna geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci oyuna geldik. Oraya hemen kasırga atacağım şöyle. Ölsün o duvar yıkıcılar. Evet, adam muhtemelen madenci duvar yıkıcılar oynuyor. Diyecekken Remieli. Ya abi Remieli destesi gerçekten geçen videoda da geldi karşıma. Gerçekten sıfır yetenek ya. Gerçi Remieli oynamıyor musun ya? Ya oynuyor, tamam. Bir an Şövalye Remieli'nde yoktu diye aklıma geldi de. Vardı, doğru. <laughs> O nasıl bir kasırga? Ne, adam ne bekliyordu? Büyülü okçunun kendi kulesinden bana vurmasını falan mı bekliyordu? Neyse şöyle kasırga atayım bari ben de. Be- Bebek ejderha öldürsün onu. Ölmedi gerçi. Neyse bir şey olmaz. Oraya barbar böyle atınca ölecek zaten her şey. Evet, bir de adam daha çok e, değer kattı benim barbar valime duvar yıkıcı atarak. Tamam, şövalye de ölecek o mezar taşına. Tamam, şu an bayağı iyiyiz. Aa, oraya yavru ejder. Ne yapıyor bu adam? <laughs> Bu adam Remiel'ini bir bayağı yanlış anlamış. Onu baştan söyleyeyim. O nasıl bir kasırgaydı bilmiyorum ama bayağı agresif oynuyor. Şu an iksiri bayağı az adamın, o yüzden bir de hala duvar yıkıcıyla giriyor. Baksana. Buz büyücüsü attım, yoksa vuracaklardı. Gerçi öne geçecek buz büyücüsü, o bayağı kötü oldu. Evet, evrimli şövalye. Şimdi oraya kasırga atsam mı, atmayacağım. Kararsız kaldım biraz ama atmayacağım. Çünkü adam duvar yıkıcıyla falan girecek şimdi. Kasır, kasır, <laughs> kasırgayı o barbar böyle tuttuktan sonra atmam lazımdı. Aa evet, adam güzel oynadı. Bu, bu sefer güzel kasırga attı. Bayağı hasar yiyeceğiz. Bayağı hasar yiyeceğiz buradan. Bebek ejderha ölmesin. O da öldü. Abi mezarlık atmak zorundayım şu an bayağı ya. Şu an atmazsam çok sıkıntıya gireceğiz. Birazcık vurun. Tamam, o da yeter. Bu adama comeback atabilirim. Ee, ba- bayağı hatalı oynadım ama. Farkındayım onun. Bayağı hatalı oynadığımın farkındayım.
Ee, biraz dikkatim dağınık bugün. Ana kuleyi mi açayım ben bir? Evet, iskelet kral büyülü okçu atmasın diye. Atmadı gerçi. Bu adam büyülü okçuyu ne zaman atıp atmayacağını pek bilmiyor. O kasırga, bir tane kasırgası dışında çoğu kötüydü. O bir dakika. Gerçi kasırgam yok elimde. Bayağı vurabiliriz şu an adama. Şöyle bir zehir de patlatayım orada. Kalabalık oldu. Kuleye de vuracağız hem. Güzel. Mezar taşı. Mezar taşı mı tahmin etmesi işine yaramayacak ki onun. Niye öyle bir şey yaptı bilmiyorum. Abi kasırgayla çekip büyülü okçu atar mısın? Belki öyle yapar diye bekledim de yapmadı. Şimdi kasırga atacak ama. <clears throat> Bir şey diyeceğim. Adam, adamı biz şu an aldık bence ya. O kasırga bence güzel değildi. Özellikle basayım. Ne yapacaksın şu an? Gidiyor kulen. Evet, gitti gitti, aldık. Vur bir tane daha. Vurmadı. Kasırga alır. Tamam. Evet, son oyunumuza geldik. Arkadaşlar az önceki maçın sonunda benim e, panik yapmama sebebim adam o kadar hasar vurduktan sonra blokçu kilitlenince şuydu. <laughs> Bayağı da uzun bir cümle oldu. E, adam çok agresif oynadığı için kulesini alacağımı tahmin ediyordum. <laughs> Ama biraz stresli değildim. Ya hiç stresli değildim de diyemem. Biraz stres vardı tabii alamam diye. Ama aldık en sonunda. Çünkü agresif oynadı. Zaten kasırgaları pek yerinde değildi o adamın oyun boyunca. Neyse şu okçu kraliçe gelsin artık şuraya. Heh. Şimdi özelliğini basar ama özellik bastıktan sonra ölecek değil mi o? Yok, kuleye vuracak bir tane. Aha vurmadı, tamam güzel. Şimdi barbar valini atayım şöyle. <laughs> Güzel denk geldi, tamam. Şöyle buz büyücüsü atacağım arkadan. Şövalye attı adam. Peki iskelet kralım elimde, bekliyorum. Tamam attı onu. Ben e, bu maçta şöyle bir şey var. Benim adamı zehirle vurmam lazım. Full. X'e atacak, zehir atacağım. X'e atacak, zehir atacağım. Öyle bir eşleşme. Buz büyücüsü yeter değil mi onu? Tamam tamam. Yeter yeter. Evet. Ee, şimdi buz büyücüsü atağa çıkıyor. Ona ne kullanacaksın ki sen? Ne kullanacak? Tomruk attı. Şu an bayağı agresif oynamak istesem de yapamam. Adamın okçusu var. Ee, mezarlığımı çok rahat bir şekilde alabilir. Gerçi yok, okçusu olmayabilir. Çünkü okçu kraliçe almış adam. Biraz garip. Şimdi o bebek ejderhayı öldürecek bedavadan. Benim zehir döndürmem lazım. O yüzden buz büyücüsü attım. İlk zehir atınca iskelet kral atacağım. Şöyle. Bir de zehir atayım oraya hemen. Zehir yetiş. Yetişti, tamam. Bir de zehiri attım. Çok iyi. Bir de barbar valini de atayım.
Tamam. Çok rahat bir şekilde yine savunduk. Bu adam iki x'te daha çok e, bana sıkıntı çıkarabilir. Gerçi sol kuleme dönecek muhtemelen bir dahaki X yayında. Öyle düşünüyorum. Çünkü sağ kulesine bayağı vurduk zehirle. Çok bir şey fark eder mi ama bilmiyorum. Zaten adamın başı... Aa, savunmaya yattı. Ne alaka? Niye savunmaya yattı bilmiyorum. Çünkü roket döndürüyor. Ha, peki. Tamam. Roketi attın da sen. Ben şimdi atak, atağa çıkacağım. O zaman ne yapacaksın? Onu merak ediyorum. Şöyle zehirimi atayım bir de. Tamam. Şimdi özelliği erken basacağım. Okçu kraliçeyi tanklamak için. Bir daha roket atarsa direkt giriyorum. Ee, şu an oraya bir tane daha bebek ejderha atarsam roket basacak. O yüzden basmadım. Tamam, şimdi basabilirim. Şimdi basabilirim. Mezarlığı da attım. Zehiri de bastım. Bir tane vurdu bebek ejderha, çok iyi. üç x'e girdi mi bu adam full roket döndürmeye başlayacak. Gerçi X'yi atmayı tercih etti. Niye? Niye onu tercih etti bilmiyorum. Mezar taşını basayım şöyle hemen. Kasırga. Tamam. Buz büyücüsünü atalım. Kuleye kilitlenmesin. Kilitlendi. Neyse. Az vurdu zaten. Şimdi ne yapacak? Roket atarsa giriyorum. Evet, gireceğim şimdi. Okçu kraliçesini atacak. Mezarlığı basayım hemen. Vursun. Mezarlık beş yüz vursa yeter şu an bize. Zehiri de, zehiri de atıyorum ulan. Hadi. Abi buz büyücüsü kulede sersemletir. Çok iyi. Tamam. Çok iyi. Bu adam roket döndürerek kazanamaz artık ya. Ben zehir döndürürüm ona. O onu yapana kadar. Mezar taşını öne atacağım. İskelet kralı tanklasın azıcık. Bir de özellik bassın iskelet kral. Tamam, çok iyi. Barbar varili. Barbar varili hadi al. Tamam, çok iyi. Tamam. Şimdi benim bebek ejderham Tesla'ya ölecek orada maalesef. Ama çok bir şey değiştirmeyecek. Gerçi adam saldı, tamam. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları daha kısa tutmaya karar verdim. Çünkü galiba uzun video görünce daha az kişi tıklıyor. Abone olup like atarsanız sevinirim. Yorumları da bekliyorum. Görüşürüz.